Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video olacak. Bugünkü videomuzun konusu bu İngilizce gelişimi ile alakalı sizi destekleyecek, size yardımcı olacak uygulamalar üzerinedir. Sizlere fikir vermeye çalışacağım. Tabii ki kitaplar falan üzerine de yapmak istiyorum ama şu an izinde olduğum için biraz daha bu şekilde değerlendirmek istedim. Daha sonrasında farklı bir yöntem izleyebiliriz. Birkaç sorunuz olmuştu. Bunları cevaplayarak da devam edeceğim. Güzel bir video olacağını umuyorum. Şimdi burada bazı sayfalar açtım. Gördüğünüz gibi Engo'dan başlıyor. Quizlet'te devam ediyor. Şimdi Engo ne için? Engo ben Cambly'yi kullanırken özellikle başladığım bir uygulama. Engo'da güzel dersler var arkadaşlar. Bunlara kişisel olarak da çalışabilirsiniz, kendinizi geliştirmek için. Mesela burada Describing Pictures var. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Birkaç tanesini daha göstereceğim. Bunu Cambly'ye üye olursanız, Cambly hakkında fikrimi söyledim. Fiyat politikası ile alakalı, ders içeriği ile alakalı. Hatta şu anda sizlere onunla ilgili videolar da paylaşıyorum. Ha, dürüst olmak gerekir. Hani kimsenin reklamını yapmıyoruz. Sadece size fikirlerimi sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi burada belli dersler var. Bu Intermediate'den başlamış ve Advanced'e gidiyor. Burada 47 ders var. Burada 77 ders var. Mesela burada diyelim ki check-up. Girdiğimiz zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir doktor var. Burası işte doktorun odası. Karşısında bir hasta var. İşte doktor prescription, reçete yazıyor falan. Değişik şeyler. Şimdi bunları mesela işte anlatmaya çalışıyorsun. Bunu karşında bir hoca varken tamam, bu önce şu yardımcı kelimeler cümlelerin içinde kullanabilirsin. Bunları tek tek hocayla konuşuyorsun. Sonrasında farklı bir resim var. Bu şekilde anlatma becerini geliştirmek için bunu kullanıyorsun. Bu birebirde de kendi başına kendi bir şeyleri anlatmak için kullanabileceğiniz bir materyal. Tabi burada gramer dersleri de var. Bunları kullanabilirsiniz. Pronunciation'ı özellikle bunu eğer Cambly kullanıyorsanız veyahut da başka bir uygulama kullanıyorsanız English Ninja falan var. Nasıl bilmiyorum. Hani onlar hakkında yorum yapmayacağım. Bu mesela pronunciation'ı karşınızdaki hocayla çalışabilirsiniz. Bu grammar konularını bireysel bakabilirsiniz. Özellikle karşılıklı bir hocayla çalışırken discussion konuları, yani tartışma konuları özellikle işinize yarar. Burada işte çeşitli tartışma konuları var. Öncesinde tabii ki metodunu anlatmak istiyorum. Birazcık uzun bir video olabilir. Tam bilmiyorum ne kadar sürecek. Göreceğiz. Mesela burada işte konuyu açmış. Kelimeleri veriyor. İşte açıklaması, örnek. Hatta bazılarında birden fazla örnek var. Tabii bunların Noun olduğu, işte adjective olduğu veyahut da hangi formdaysa işte bunları açıklaması var. Bunların sesini dinleyebiliyorsunuz.
Planning your monthly budget can be really difficult.
Ya da işte bu şekilde budget.
Budget.
Mesela benim burada pronunciation hatam vardı. Bunu düzelttik. İşte buradan sonrasında bu article'ı okuyorsunuz arkadaşlar. Question'ları cevaplıyorsunuz. Buraya makaleye göre. Sonrasında bunun özetini anlatmanızı istiyor sizden. Arkadaşlar en sonunda da şu sorular da sizin için. Bu soruları cevaplıyorsunuz. Bu şekilde. Tabi bir sürü materyaller falan var. Bunları kullanıp faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada işte en son dersleri bitirdiniz. Daily News var. Bunları işte günlük bir tane haber üzerine hocayla konuşabilirsiniz. Ya da makaleler üzerine devam edebilirsiniz. Sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Bunu sizin için tavsiye ediyorum. Yani özellikle böyle bir uygulama birebir bir hocayla ders almak için kullanıyorsunuz. Yani dersiniz işte Cambly falan kullanayım mı veyahut da işte aldığınız kullanıyorsunuz. Engoo sizin işinizi bayağı bir görecektir arkadaşlar. Şimdi Quizlet. Quizlet özellikle kelime dağarcığınızı geliştirmek için işinize yarayacak bir uygulama arkadaşlar. Şimdi benim burada bir setlerim var fakat bunları düzene sokmam lazım. Şimdi buradan Hamza Sırça olarak beni takip ederseniz çalışma setlerime ulaşabilirsiniz. Sizler için ayrı bir set oluşturacağım. E, işte başlangıç seviyesine özel, ileri seviyeye özel. Şimdi bunu nasıl kullanacağınızı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bütün hepsini tek bir videoda toplarsam buradan genel bir fikriniz oluşur. Aklınıza mantığınıza ne uygunsa onları kullanırsınız arkadaşlar. Quizlet'i kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakınız burada mesela benim kendi oluşturduğum kelimeler var. Kelime setleri var. Mesela sağlık demişim arkadaşlar. Buraya resim koyabiliyorsunuz. Mesela buraya çalışma şeyler var. Mesela buraya ben bu resimleri ben kendim koydum. Gördüğünüz gibi burada açıklama var. Bu açıklamayı İngilizce bir şekilde de yapabilirsiniz. Türkçe bir şekilde de yapabilirsiniz. Resimleri koyabilirsiniz. Bu şekilde burada bunu şunun için de kullanabilirsiniz. Mesela mesleğiniz atıyorum kimyadır. Kimyagersinizdir veyahut da başka bir meslek, sağlık alanındasınızdır. Bir şey öğrenmek istiyorsunuz. Buraya mesleğinizle alakalı kendi setinizi oluşturursunuz arkadaşlar. Nasıl oluşturuyoruz? Buraya giriyorsunuz. Tamam mı? Ondan sonra diyorsunuz ki basit gidelim. İşte new diyorsunuz mesela.
Ondan sonra buraya yeni diyorsunuz. Koymasanız bile arkadaşlar şuradan dil seç seçeneğinden Türkçe derseniz, yani bu arada bütün dilleri ya birçok dil için destekliyor bu. Bakınız arkadaşlar, otomatik otomatik bir şekilde çıkıyor. Sonra buraya resimlere bakabilirsiniz. Bakınız alakalı resim çıkacak mı? Tabii bununla alakalı çok bir şey çıkmadı ama işte buradan çağrıştırdığını düşündüğünüz bir fotoğrafla kullanabilirsiniz. Mesela diyorum ki coffee. Bakınız buraya Türkçesini çıkacak şimdi. Kahve. Sonrasında resim diyorsunuz. Mesela şöyle bir resmi koyduk. Buyurun. Bu şekilde oluşturabilirsiniz. Kendi setlerinizi oluşturursanız hani takıldığınız kelimeleri böyle ara ara bakarsanız bunun size çok katkısı olacaktır. Şimdi benim setime gelelim. Çalışma setlerim diyorum. Çık diyorum. Evet. Burada benim oluşturduğum setler var. İşte mesela sizin için faydalı olacak işte take, bring, phrasal verb'ler üzerine. İşte bazı yaptığım mesela idioms'lar üzerine oluşturdum. Tabi bu biraz daha şey intermediate seviyesinde kullanabileceğiniz bir çalışma setidir. Bu şekilde tabi bunların hepsine hakim değilim. <laughs> İnşallah olacağız. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Başka ne olacak? İşte zaten uygulama üzerine dediğim gibi bunu takip edin. Hamza Sırça olarak kullanıcı adını yazın. Ben oraya sizin için setler oluşturacağım. İşte Haluk Tatar'dan aldığım var. Haluk Tatar Hoca'nın kanalını takip edebilirsiniz. Quizlet için. Mesela burada işte çok güzel bir şekilde basit, orta seviye ve ileri seviye olanlar var. Hatta direkt onu da kullanabilirsiniz. Kesinlikle tavsiyemdir. Ya da benim kanalıma girip de buradan baktığınız zaman çıkacaktır. Şimdi buradan kelime bilgimizi geliştirdik arkadaşlar. Kelime bilgimize her gün bir şeyler katmaya çalıştık. Peki listening'imizi nasıl geliştireceğiz? Bununla ilgili çok güzel uygulamalar var. Bunların üzerine de konuşalım. Voscreen diyoruz arkadaşlar. Voscreen'e girdiğiniz zaman şimdi giriş yapmak lazım. Bunu gireceğiz. Şimdi bunu hesap diğerinde kaldığı için artık bu şekilde anlatacağım.
Arkadaşlar, burada Voscreen'de işte neyle alakalı probleminiz var? Atıyorum işte relative clause'la alakalı probleminiz var. Açıyorsunuz, seçiyorsunuz. Filmlerde relative clause'un geçtiği yerleri söylüyor. Başlangıç seviyesiniz, işte beginner'sınız, beginner seviyesi videolar gösteriyor. Intermediate'siniz, intermediate seviyesi videoları gösteriyor. Ve filmden kısa kısa kesitler var. Tabi farklı farklı çalışmalar var. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyemdir. Bununla alakalı zaten bu uygulamayı telefonunuza yükleyebilirsiniz. Quizlet'i telefonunuza yükleyebilirsiniz. Quizlet'in şöyle bir olay var. Çalışma listesi oluştururken bilgisayarınızdan oluşturun. Çünkü telefondan sizden şey ister. Resim oluşturamıyorsunuz telefonda. Burada sizden abonelik istiyor. Gerek yok. O şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi cep telefonu için bir uygulama önereyim. Busuu. Ben bunu bitirdim. Şu an tekrardan başlamak için kullandım açıkçası. Busuu şunun için kullanabilirsiniz. Günde mesela otobüste gidiyorsunuz falan. Kendinize bir ritim bulmak için kullanabileceğiniz bir uygulamadır arkadaşlar. Yani bakınız buradan mesela işte seçiyorsunuz. Listening'i var, writing var. Açıkçası bir de okuma metinleri var. Kısa filmleri yapmış, makaleler koymuş. Açıkçası zevkli oluyor. Çünkü belli aşamaları yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz. Bir şey bitirdikçe, bitirdiğiniz şeyleri görünce mutlu oluyorsunuz. Bunlar güzeldir. Yani sizi teşvik eder. Kullanabilirsiniz. Günde 30 dakika yapabilirsiniz. Haftada 5 gün ya 7 sıkı yapayım derseniz her gün mesela bunu bitirmeye çalışabilirsiniz. Gramerinize katkı oluyor mu? Kesinlikle oluyor. Writing'inize bir katkısı oluyor. Hem bir şeyler yapabildiğinizi gördüğünüz için mutlu oluyorsunuz. Tabii ki biraz daha profesyonelleştirilebilir. Çok fazla eksiği var. Umarım bu o eksikleri tamamlanır. Fakat genel olarak söylediğimde diğer uygulamalarla karşılaştırdığım zaman Busuu öneriyorum. Kullanın, faydasını görürsünüz. Kitap olarak bir tavsiyede bulunayım. Sıfırdan başlayan arkadaşlarım için bu kitap paha biçilmezdir. Bakınız BKM'de 34 lira, D&R'da 35 lira. Uygun bir fiyatı var. Tabi başka başka kitaplar da var. Pahalı veya orta düzey, uygun fiyatlı. Fakat yeni başladıysanız bu kitabın sizin için uygun olacağını fiyat bakımından, içerik bakımından. Çünkü kitabın içeriği Türkçedir arkadaşlar. Ya şöyle söyleyeyim. Grameri belli bir seviyede tutup gramer bilginizin olması çok önemli arkadaşlar. Hani gramersiz sadece konuşmaya çalışarak İngilizce halledilmez. Ama gramerle sadece gramere boğulmak iyi bir şey değildir. Her bir yönden gelişmesi lazım. Neyi neden konuştuğunuzu bilmeniz sizin hem İngilizcenizin kalitesini arttırır hem de neyi ne için yaptığınızı bilirsiniz. Daha hızlı ilerlersiniz arkadaşlar. Onun için Kesinlikle tavsiye ediyorum. Ya bu sıfırdan başlayan arkadaşlarım için veyahut da İngilizcesi başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarım için paha biçilmez bir kitap. Daha sonrasında orta düzey kitapları da paylaşacağım. Writing için veyahut da reading için ne kullanabiliriz, onlara da bir beraber bakarız. Bunları tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi reading ve listening dedik. Bakalım ne yapabiliriz. Arkadaşlar, burada News in Levels. Bu başlangıç, işte beginner, intermediate, advanced, bütün seviyelerde kullanabileceğiniz bir haber portalıdır arkadaşlar. Burası günde iki tane burada size haber, kısa haberler paylaşıyor. Mesela işte Kuzey Kore ve koronavirüs diyelim. Mesela burada arkadaşlar gördüğünüz gibi çok kısa bir makale tarzı, ya, haber tarzı ha, diyelim. Haber var ve buradan arkadaşlar bakın belli kelimeleri işte public, appear, media bunlar işaretlemiş. Mesela bunu neden işaretliyor? Bunların anlamlarını işte yazıyor. Mesela şurada demiş ki appear için işte to be in a place ve yani işte bir yerde birden gözükmek anlamında kısacası. Medya demiş mesela, işte televizyon, magazin falan. Her neyse, çevirmenlik yapmaya çalışmayalım. Mesela bunu kullanıyorsunuz. Şu an bu beginner için. Mesela ilk başladığınızda bunu kullanabilirsiniz. Reading'inizin gelişmesi için. Arkadaşlar, şunu unutmayın. Şöyle düşün. Pimpon toplarını işte bir kabın içinde dolduruyorsunuz. İngilizceniz ve Türkçeniz. Türkçe'de o kap belli bir seviyede dolmuş. O yüzden onları kullanabiliyorsunuz. İhtiyacın olduğu zaman o kabı alıyorsun ve çıkarıyorsun, kullanıyorsun. Şimdi İngilizce'de siz bir şey öğrendiniz, o kaba doldurmaya başlıyorsunuz. Doldurdukça orası zenginleşmeye başlıyor ve bunu kullandıkça arkadaşlar beyninizde yer ediniyor ve zamanla artık bir normal bir şekilde, otomatik bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu önemli bir noktadır. Ve o yüzden hani o psikolojiyle gidin arkadaşlar. Birden hiçbir şey olmaz. İngilizce sabır işidir. Kendim için de söylüyorum, hala o sürecin içerisindeyim. Intermediate seviyesindeyim şu anda. Hani hala advanced değilim. Tabii vakit sıkıntısı olsun, insanların çalışma koşulları olsun. Bunların hepsi insanları etkiliyor. Aslında çok fazla detaya giriyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Konuşulacak çok şey var. Fakat şunu söyleyeyim. Ben haftada 60 saat mesai yaptığım zaman oldu. Ve aynı zamanda okula gittiğim halde bir şekilde bir şeyleri başardıysam, belli bir seviyeye getirebilmişsem en azından, yani bir tatmin edici bir seviyeye getirebilmişsem, burada düzenli çalışmanın çok büyük bir önemi var arkadaşlar. Siz Hiçbir şekilde şunu düşünmeyin: Ben asla yapamam. Vaktim müsait değil, zamanım yok. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize inanın. Ve düzenli şekilde çalışın. Yani bu bir anda olmaz. Bir senede olmazsa 2 sene, 3 sene. Ne zaman vakit alırsa. Önemli olan sizin sabırlı bir şekilde devam etmeniz. Buradan level 2'ye geçiyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bir tık daha zorlaşıyor. Gördüğünüz gibi. İşte burada bir tık daha zor kelimeler var. Bak, yine difficult word deyince burada açıklıyor. Ve level 3'te artık advanced seviye. Bakınız, görüyorsunuz. Aynı haber. En sonunda ne yapıyorsun arkadaşlar? Ne yapıyorsunuz? Buradan <coughs> izliyorsunuz. Bakın.
The supreme leader of North Korea, Kim Jong Un, has made an unusually small number of appearances in recent
Evet. Pardon. Heh. Bu şekilde o haberi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İzleyebiliyorsunuz derken buradaki yaptığı şu. Şuradaki haberi okuyor arkadaşlar. Okey. Hatta bazılarında işte video falan da var. Haberin orijinalini de açıyor. Biraz daha advanced olan bir haber şeyi göstereyim. O da bunun haber kanalı olarak neden artısı var? Bunu açıklayacağım size. Mesela burada şu habere girdiğimiz zaman, evet. Mesela burada audio şey var arkadaşlar. Mesela bunu tek tek size akıcı bir şekilde
The economic slowdown
görüyorsunuz. Burada size akıcı bir şekilde okuyor arkadaşlar. Bilmiyorum açtığım sesler size gelecek mi gelmeyecek mi, onu daha önce tecrübe etmedim. Mesela bunu çok akıcı bir şekilde, tane bir şekilde okuyor ve listening'inizi geliştirmek için size yarayabilir. Hem reading hem listening. Ve telaffuz çok böyle karmaşık değil de böyle tane tane okuyor. Bunu bir Amerikalı bir hocamla konuşmuştum Cambly üzerinde ve kendisi de bunu önermişti arkadaşlar. Bu şekilde hani belli bir seviyede kullanabileceğiniz bir sitedir. Tavsiye edebilirim. Mobil uygulaması da var. Ve bu şekilde bu uygulamayı takip edip kullanabilirsiniz. Kesinlikle faydası olacağını düşündüğüm bir uygulamadır. Tabi bunları indirebiliyorsunuz. Evet. Bu şekilde indirebiliyorsunuz. O şekilde de indirip telefonunuzda falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım ve neye geçelim? Bu intermediate seviyesi ve üzeri için tavsiye ettiğim bir uygulamadır. TED Talks. Bunu zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Burada TED Talks'tan videolar izlerseniz bunlar da sizin İngilizce gelişiminize ve genel kültür olsun, dünya görüşünüze oldukça katkı sağlayacaktır.
Bunu çok uzatmadan bu şekilde anlatmış olayım. Bu arkadaşlar, bu sayfayı neden açtım? Şimdi bu sizin işte yazım için ihtiyacı, mesela şunu çalışmak istiyorsunuz. Listening gelsin, sonrasında ben yazayım. Yani duyduğunu yazma, özellikle bu hazırlıkta çok önemli. Buradan mesela açıyorsunuz accident. Okay. Accident diyorsunuz. Arkadaşlar, burada ses kaydı var. Burada da reading kısmı var. Reading kısmını okumadan bu ses kaydını açıp sonra bunu mesela ne anladınız? Bunlar bir dakikalık videolarda yazmaya çalışıp değerlendirebilirsiniz. Sonrasında farklı mecralar var. Onları da paylaşırım size. Bu başlangıç seviyesi için güzeldir, iyidir, tatmin eder. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Sonrasında buradan reading kısmını kontrol edersiniz. Yani geliştirmek için güzeldir. Özellikle listening becerinizi, farkındalığınızı arttırır. Ve bir uygulama Netflix arkadaşlar. Netflix'e altyazı hem Türkçe hem İngilizce eklemek için ne yapabiliriz? Netflix eklenti diyorsunuz. Buradan girdiğiniz zaman arkadaşlar işte şu dediğim gibi bu şekilde yazıyorsunuz. Buradan Chrome'a ekle diyorsunuz. Bu kadar. Sonra uygulamadan çıkmıyor. Ben yapamadım. Nasıl yapılıyor bilmiyorum. Bir bakmam lazım. Diyorsunuz ki Netflix. Okey. Buradan giriyorsunuz arkadaşlar. Oturum açalım. Burada şu an şey yapmadım. Bunu ayrıca anlatayım. Bunu ayrıca anlatalım. Bunu biraz geçmiş olan. O dediğim uygulamayı kullandığınız zaman bu şekilde iki taraflı izlemiş oluyorsunuz. Ki kesinlikle tavsiye ederim yani. Sizin için faydalı olacaktır. Şimdi YouTube konusuna geçelim. YouTube'da da bir sürü içerik var. Bunu faydalanabilirsiniz. Genel olarak mesela Haluk Hoca'nın Sıfırdan İngilizce Öğreniyorum eğitim seti var. Haluk Hoca'nın kanalını yaklaşık 2 senedir takip ediyorum ve kendisinin bana kattığı çok şey var. İngilizce konusunda ufkumu açan kişi Haluk Hoca'ydı. Şimdi Haluk Hoca'nın bu videolarını izleyebilirsiniz. Yani bu hem yaklaşık işte kaç saat bu videolar? 16 saat. Hızlıca böyle bir genel olarak İngilizce hakkında fikriniz olur. Hem de yani bazı konularda gramerlerde falan pratikler falan var. Tabi bu Udemy'de bunun eğitimi var. 40 küsür saat. O biraz daha iyi olacaktır. Buradan girdiğiniz zaman, şimdi telif yemeyelim. Bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Udemy üzerindeki eğitimini daha çok tavsiye ederim. Bol bol pratik var. Dediğim gibi bu kitapla beraber götürdüğünüz zaman ve diğer dediklerimi yaptığınız zaman işe yarayacaktır.
Şimdi bir saniye. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne yapıyoruz? İngilizce kanallardan bahsedeceğim. Evet, burada. Burada arkadaşlar Really Short English Lessons demiş. Bu Kanadalı bir hoca. Telefonu tam çalacak zamanı buldu ya. Burada oynatma listelerine giriyorsunuz. Buradan bir saniye. Neyse, devam edelim. Buradan oynatma listelerinde çeşitli konularda şeyler var. Mesela işte atıyorum işte çeşitli phrasal verb'ler falan. Bunlarla alakalı
So when I looked out the window,
onlarla ilgili video çekmiş. Bunları kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tavsiye ederim. Bu uygulama ne için? Bu uygulamayı şey için, biraz tabii kafamızı karıştırdı. Bu uygulamayı telaffuzunuzu geliştirmek için, ilerletmek için kullanabilirsiniz. Bakın, oynatma listeleri dediğim zaman burada ne buluyorsunuz? Bakın, burada tek tek hepsinin telaffuzunu anlatıyor arkadaşlar. Buradan da telaffuzunuzu geliştirmek için bu videoları izleyebilirsiniz. Tabi çok değişiyor arkadaşlar. Bazı sesler Türkçe'de olmadığı için bunları anlamakta zorlanabiliriz. Telaffuz ederken sıkıntı çıkarabilir. Telaffuz önemlidir. Fakat ilk başlarda çok kafaya takmanızı tavsiye etmem. Geliştirdikçe arada mesela takıldığınız işte F derken mesela bu şekilde dişimizi bastırmamız veyahut da işte L sound, biraz daha farklı D sound. Bunlara tek tek bakabilirsiniz. Zaten zamanla oturacaktır. Bir yabancı bir gramer kanalı var. Bu kanguru diyeyim ben. Türkçe söylemiş olalım. Burada mesela işte çok basit bir şekilde anlatmaya çalışmış. İşte to ile ing'nin farkı biliyorsunuz. Bu şeylerde çok sıkıntı oluyor. Hangisine ing geliyor, hangisine to geliyor falan. Yani hangisi verb'ün ilk halini alıyor. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar ki anlatımı çok basittir. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde bunlara bakmış olduk. Şimdi arkadaşlar özetle toparlayalım. Uzun bir video oldu.
Uzun bir video oldu. Beni izlediğiniz için, buraya kadar sabredip izlediğiniz için teşekkür ederim. Tabi daha fazlasını çekmeye gönlüm istiyor. Bunu yapacağım. Fakat şimdilik bu konuda en azından size bir fikir vermişse ne mutlu bana. İnşallah tekrar burada olacağız yakın bir zamanda. Şu an izindeyim. Yine videoları paylaşmaya çalışacağım. Şimdilik şu an için kendinize iyi bakmanızı diliyorum. Esenlikle kalın. Hiçbir zaman, hiçbir şekilde hayallerinizden, hedeflerinizden vazgeçmeyin. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize.